Sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur duyduğumu, şeref.
Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Adıyaman Belediyesi tarafından hayata geçirilen Gençlik Makamı Buluşmaları programı kapsamında aynı gün 3 okula birden giderek öğrencilerle bir araya geldi.
Hocama tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet.
İlk olarak Adıyaman Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileriyle bir araya gelen Başkan Kılınç, buluşma öncesi meslek atölyelerini gezerek öğrencilerin çalışmalarını inceledi. Daha sonra okulun konferans salonunda öğrencilere hitap eden Başkan Kılınç, deneyimlerini paylaşıp öğrencilerin sorularını cevapladı.
Farkları bir zenginlik olarak görerek ileriye dönük insanlık adına ne yapabiliriz? Bunun çalışmasını, bunun azmini göstermemiz lazım. Bu kültür merkezlerinde daha çok tiyatro, sinema, sanatsal faaliyetler yapmamız lazım. 7-8 dakikada bir çıkıyor. Tabii dolu olunca maalesef
Günün ikinci buluşmasında TOBB İmam Hatip Lisesi öğrencileriyle bir araya gelen Başkan Kılınç, burada daha önce öğrencilerle birlikte yemek yedi. Ardından da onlarla sohbet etti. Günün son ziyaretini Adıyaman Fen Lisesi'ne yapan Başkan Kılınç, Fen Lisesi öğrencilerinin fikir ve projelerini dinledi.
Yok. Emre Hoca da demiş ki oradaki güvenliğe bile gerek yok. Sizin o malzemeleri de korumanıza gerek yok.
Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç tarafından gerçekleştirilen Gençlik Makamı buluşmalarına yoğun ilgi gösteren öğrenciler, konferans boyunca Başkan Kılınç'tan mesleki deneyimleri hakkında bilgiler alıp merak ettikleri soruları kendisine sordular.
Birer sıfır. Yani o bir yoksa o sıfırdan hiçbir değer yok, hiçbir kıymeti yok. O süre o şekilde, fakat bazen mali işlerden dolayı ya da müteahhitlerden kaynaklanan sıkıntıdan dolayı biraz uzayabiliyor.
Ne olarak tanımlıyorsunuz? Bu sonuçta yapılan şeylerin kullanılması sizce de bir israf değil mi?
Hepinizi saygıyla.
Gençlerin kendileri için çok önemli bir yere sahip olduğunu söyleyen Başkan Kılınç, Adıyaman Belediyesi tarafından hayata geçirilen Gençlik Makamı Buluşması projesinden de kısaca bahsetti. Konuşmaların ardından Başkan Kılınç, okul yönetimi ve öğrencilerle toplu fotoğraf çektirdi.